Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bandicam'da logo ekleme. Şu anda benim şöyle göstereyim, sağ tarafımda, yani size göre sol olacak. Şöyle şurada abone ol yazıyor. Logo Bandicam'da nasıl eklenir arkadaşlar? Şuraya geliyoruz hemen. Videoya gelip ayarlar kısmına geliyoruz arkadaşlar. Ve buradan logo kısmını seçiyoruz arkadaşlar. Logoya geldiğimizde şuna tıklayıp evet, bir resim seçiyoruz. Mesela benimki şuydu. Minecraft'ta koyabilirsiniz. İşte Creeper da olabilir. Mesela FIFA 16 varmış. Bandicam işareti varmış. Minecraft resimleri falan var. Bu da resimlerde kullandığım şeyler var arkadaşlar. Mesela ben şu kolun çıkmasını istiyorum. Oyun dünyasının alttaki logosunu ya da bak şu Crysis 3 çıkmasını istiyorum. Tamam. Tamam basıp yaptığınız arkadaşlar artık Crysis 3 diye kaydedilecektir arkadaşlar. Bandicam'ın indirme linkini aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Diğer kanalımız Oyun Dünyası'na abone olmayı unutmayın. Ve birinci kanalımız Oyun Küpü'ne de abone olmayı unutmayın. Hepsinin aşağıda linkleri var arkadaşlar. Yer alıyor. Hepsinin aşağıda linkleri var arkadaşlar. Şu makine sesinden dolayı da özür dilerim. Bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz.